Ninja Traders. Tek platform, sonsuz imkanlar.
Selamlar herkese. Hafta ortasından umarım keyifler yerindedir. Bugün nispeten satıcılı bir gün ile tekrardan devam ediyoruz. Piyasalarda ABD, altın ve kripto tarafında ne olup ne bittiğini bugün konuşacağız, değerlendireceğiz. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Şimdi hızlıca başlayalım. Piyasa şu anda neredeyse rekor seviyede korku yaşıyor. Korku ve açgözlülük endeksi 11 seviyesinde. Bu seviye uzun vadeli grafikte nadiren görülen aşırı panik bölgesi. Yani normalde Kasım ayı hem teknoloji hisseleri hem Bitcoin, kripto için tarihsel olarak en iyi aylardan biri olurken bu sene tablo tam tersine dönmüş durumda. Görüyorsunuz extreme fear durumunda gözüküyor ABD piyasaları. Yine fon çıkışlarına bir bakalım. Fon çıkışlarına baktığımızda bu tablo da bunu doğrular nitelikte. Dijital varlık fonlarından sadece bir haftada 2 milyar dolara yakın çıkış var. Bunun neredeyse tamamı Amerika kaynaklı. Şimdi şu an piyasalarda olan şeyin özeti aslında sistemden devasa miktarda para çekildi. O yüzden de bu satışlar derinleşti. Şimdi hazinenin 600 milyar doları kasaya çekmesi ve Fed'in bilançosunu trilyonlarca dolar küçültmesi piyasadan yakılmış bir para gibi çıkmış durumda. Ve bu sıkışıklık kalıcı olmayacak. Devlet tekrar para harcamaya başladıkça o para tekrar yavaş yavaş dolaşıma girecek ve Aralık'ta bilanço küçültme durduğunda da sistemdeki baskı iyice hafifleyeceğini ben düşünüyorum. Fed'in yeniden tahvil alımına dönmesi hem faizleri aşağı iter, tahvil faizlerini aşağı iter hem de piyasadaki nakit akışını rahatlatır. Ben de bu yüzden önümüzdeki süreçte bir çeşit böyle bir parasal gevşeme havasına girebileceğimizi düşünüyorum. Yani şu anki satışların arkasında böyle bilinmez bir felaket senaryosu bence yok. Tamamen likidite musluğunun geçici olarak kısılmış olmasının altında yatıyor bu sebep. Şimdi Herkesin gözü bugün, şöyle şeyi de açalım. Nasdaq tarafını da açalım grafiğe başlamadan önce. Bu gece açıklanacak olan Nvidia'nın bilançosunda. Şimdi ciroyu ve hisse başı karı yine uçuracaklar mı yoksa ilk defa beklenti altı mı bir tablo göreceğiz? Akşam bunu öğreneceğiz. Eğer Nvidia burada tökezlerse bence piyasa bunu sadece bir şirket problemi olarak görmez ve yapay zeka balonu patlıyor cümlesi tekrardan gündeme gelir ve özellikle büyüme ve teknoloji hisselerinde yeni bir satış dalgası gelebilir. Tersi bir senaryoda ise, yani güçlü bir bilanço ile birlikte yapay zeka yatırımlarının hız kesmediği tekrar teyit edilirse bu hem Amerika'daki teknoloji devlerine hem de gelişen piyasalar tarafında yapay zekaya fayda sağlayan şirketlere moral verebilir. Yani bugün aslında bir süredir biliyorsunuz yapay zekada bir balonlaşma mı var? İşte ABD'de bir balon mu oluşuyor falan. Bu tartışmalar piyasaları bir korkuya sürüklemişti. Yani bugün bulunduğumuz Extreme Fear durumunun sebebi bu, işte Michael Burry ile başlayan yapay zeka balon mu, balonlaşıyor mu? Ben yapay zekanın balon olduğunu düşünmüyorum. Bir balonsa da daha şişecek yolu olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani gerçekten ben çok ilgiliyim yapay zekaya. Çok hızlı gelişiyor ve her alana sirayet ediyor ve yani aklımızın hayalimizin almayacağı şekillere evrilecek daha yapay zeka. Yani şimdilik işte web site yapabiliyorsunuz. İşte ChatGPT çok iyi şeyler yapıyor falan, eyvallah tamam ama işte bu robotlar gelecek, onun üzerine işte her alana sirayet edecek. Daha bence yapay zekanın yolu var ama ABD tarafında tabii ki Nvidia'nın bilançosu birazcık belirleyici olacak. Geçen konuştuk. ABD tarafında görünüm iyi değil. Yani bakın burada işte bir düşüş görünümü oluşmaya başladı. Bir dönüş için hani nereler bize işte güzel bir destek olarak çalışır? 24.200 seviyesi ABD tarafına, yani Nasdaq tarafında iyi bir tepki alabileceğimiz bölge gibi gözüküyor şimdilik. Biraz da dediğim gibi Nvidia'nın bilançosu belirleyici olacak. S&P 500'deki gördüğümüz güzel bu destek, şuradaki yükseliş trendi desteğimiz dün böyle bir kırıldı ve ucunda duruyoruz şu an. Yine bugün Nvidia'nın iyi bir bilanço getirmesi, piyasanın toparlanmasıyla burada kapatırsak o zaman ABD tarafında tekrardan bir yukarı yönlü deneme gelebilir diye konuşabiliriz. Tabii bu nihai bir dönüş ya da net bir yükseliş trendi olduğunu söyleyemeyiz. Birazcık görünümün artık pozitife fiyat yapıları olarak dönmesi gerektiğini ben düşünüyorum. İşte VIX şu anda yükselişte, yani böyle bir 24 seviyelerine falan gelmiş. Şöyle bir aslında bir kriz bir şey çıksa, şöyle piyasalar şöyle bir tur bir aşağı aksa, çünkü bakın VIX'te böyle net bir fitil geldiği zaman aşağı çat diye düşüyor.
Ve sonrasında da biz güzel bir yükseliş periyodu görüyoruz. Hem kripto hem ABD tarafında. VIX'in böyle bir tepe yaptığı noktalar işte şöyle bir 40'lara 45'lere gelirse o zaman evet ya burası dönüş olabilir konuşabiliriz. Şöyle bir Nikkei'ye bakalım. Nikkei de fena değil, Japonya tarafında da görünüm güzel. Fonları konuştuk. Goldman FICC, Goldman FICC Menkul Kıymetler ve Emtia Birimi eğer FOMC toplantısından önce Ekim veya Kasım ayı istihdam verisi açıklanırsa dengeler belirgin şekilde faiz indirimi yönünde olur şeklinde bir açıklama var. Goldman Sachs altınla ile alakalı tahminini açıklamış. 2026 yılı sonuna kadar ons altının 4900 dolara ulaşmasını beklediğini açıkladı. Bu öngörü mevcut seviyeye yaklaşık %20'lik bir değer artışına işaret ediyor demiş. Goldman Sachs'la alakalı altın tarafında böyle bir gelişme var. Bununla beraber tabii altın ufak bir şey olarak toparlama emareleri göstermeye başladı ama altın tarafında da dediğim gibi işte daha düşük tepeler oluşuyor. Yani piyasaların genelinde görünüm şu an böyle bir satış baskısı şeklinde ilerliyor. Yani bu buradan hani yukarılara çıksa da tekrardan yeni zirveyi kırması kolay olur mu bilmiyorum. Benim için altın tarafında 3800 dolar seviyesi burası benim için alış bölgesidir. O tarafı beklerim. Onun dışında Nasdaq tarafında konuştuk. Nvidia ile alakalı olan gelişmeler piyasaları net bir şekilde belirleyecek. Şöyle hisselerin özelinde de bakalım 4 saatlik Nvidia ne yapmış? İşte hangi hisseler ne durumda? Tesla'yı çok almak istiyorum. Ama işte böyle bir türlü ucuzluk gelmedi. Şöyle bir 300 dolarlara gelseymiş çok iyiymiş de oralara gelmesi zor artık. Eaton beğendiğim bir hisse. 315 seviyelerinden Eaton almak istiyorum. Burada alarmım var. Hisse tarafında portföyümüz hafif biliyorsunuz. Orada çok bir ağırlığımız yok. Şu Quanta Service yine almak istediğim hisselerden de 360 seviyelerinde bekliyorum. O da henüz gelmedi. İşte Leo şeyin altında kaldı. Belki 160 dolarlara falan inerse bir şekilde artık şöyle bir bakalım. Ya da piyasadan bir dönüş alırsak şey yapacağız işte buradaki trendi kırdığı senaryoda o zaman tekrardan Leo'ya bakabiliriz. Circle tarafında 65 dolar bu bölgeye gelirse bir alım yapmayı, stoplu bir şekilde alım yapıp maliyetimi düşürmeyi düşünüyorum. 135 dolar civarı maliyetim var. Bazı arkadaşlar hani Kemal Circle dedik, hisse dedik, aldık sattık falan aldık bak Hayat bitti falan demişler. Arkadaşlar yineliyorum. Circle çok iyi bir şirket. Zarar edebilir, fiyat düşebilir ama bu kriptodaki gibi altcoin çöplüğü gibi bir yer değil. Burada aldığınız hissenin bir değeri var. Arkasında büyük bir şirket var. Bu şirket tekrardan para kazandığı, kriptonun canlandığı dönemde mutlaka zararları telafi edecektir. Hiçbir zaman hiçbir hisseyi, hiçbir coin'e, hiçbir zaman tek bir tanesine yüklenip paranızı buraya basmayacaksınız. Dağıtacaksınız paranızı. Yere geliyor işte bir boşluk yaratıyorsunuz. Yere geliyor dışarıdan para ekliyorsunuz. Bütün paranızı alıp bir şeye all-in girdiğiniz zaman kazanma ihtimaliniz çok düşük. All-in girdiyseniz ona yapacak bir şey yok ama all-in girmediyseniz mesela benim yapacağım gibi ben mesela Circle aldım, zarar da evet beni de bağırtıyorlar şu an. Ama 65 dolara geldiğinde ben ona güzel bir ekleme yapmayı planlıyorum ve o eklemeyle birlikte fiyat şöyle bir tepki verse ben maliyetime gelmiş oluyorum 100 dolarda. Dolayısıyla da bunları öğrenmek gerekiyor. Hisselerin tarafını geçelim. Kripto tarafına gelelim isterseniz. Kripto tarafında strateji CEO'su Michael Saylor Fox Business'a yaptığı açıklamada BTC'de daha fazla düşüş ihtimalinden endişe duymadığını, şirketin %80-90'lık düşüşe rağmen bile faaliyetlere devam edebileceğini belirtti. Falan filan. Biliyorsunuz Michael Saylor'la alakalı FUD'lar vardı, endişeler vardı. Yani ne olacak, ne bitecek gibisinden şey yok. Yani Saylor hep böyle bir piyasanın babası gibi davranıyor ama likidite krizi yaşandığı zaman o zaman işte kim çıplak kim değil o zaman görüyoruz ama Saylor'ın tabii ki böyle bir şey olması güzel. Şimdi korku ve açgözlülük kriptoda da 16 seviyesinde. Fonlama oranlarımız bir türlü böyle bir kırmızıya dönmüyor. Yani fonlamalar şöyle bir kırmızıya dönse bir düşse çok rahatlayacak piyasa. Yani o zaman biz dönüşün evet gelebiliyor diye konuşabileceğiz. 4 saatlik RSI'ye bakıyorum. RSI ufacık bir tepki aldı ve şu an orta bantta yani fiyat bu kadar dipteyken RSI'nin şöyle bir 19-18 seviyelerine ben gelmesini beklerdim dönüş için. 89.000 seviyesinin iyi bir destek olduğunu konuştuk. Dün o destekten ufak bir tepki geldi ama bence bu tepki bizi dönmeye yetemedi. Tabii işte dediğim gibi biraz ABD tarafına da göbeğimiz bağlı. Nvidia şey yaptığı zaman, Nvidia toparlama gösterdiği zaman onda da bir toparlama ihtimali konuşabiliriz ama şimdilik bence yükselişler satış fırsatı gibi gözüküyor kriptoda. Yani şöyle bir 101 bin bandına falan sekebilirsek, benim oyun planım işte stop etmiştim 98.500 kırıldığı zaman birçok ürünümü. Bir alış için yerim var. O kurşunu da şu bölgelerde olur da şöyle bir dip daha yaparsak 86.500 civarından yapmayı düşünüyorum. Ve oradan gelecek tepkiyle de 100 bin, 99 bin civarından falan böyle bir o karı değerlendirip satıp sonrasında izlemek istiyorum. Hani bu piyasa kesinlikle dönmeyecek anlamı taşımaz. Sadece benim için bir risk satışıdır. Çünkü portföyümü korumak birinci önceliğimdir. Hiçbir ürünü tutmak gibi bir motivasyonum yok. Öncelik portföyümü korumak. Çünkü işler kötüleşirse çok daha kötü bir hale gelebiliriz. Ne oldu? Buradan sattık mesela. Piyasa şöyle hafif saldı. Pat diye yukarı attı kendini, değil mi? Tamam, okey, attım abi. O zaman geri çekilmede tekrardan stoplu bir şekilde trene atlarım. Gerekirse %3, %5 yukarıdan alırım bazı ürünleri. Dışarıda kalmak diye bir şey yok. Yeter ki market dönsün. Bitcoin tarafında bu işte Bitcoinerların, eski Bitcoin'cilerin satış yapmasını falan konuşuyorduk. Orada eski Bitcoin'cilerin BlackRock'ın bu kadar Bitcoin üzerindeki hakimiyetini arttırmasından rahatsızlar. Orada da böyle bir kazan kaynama durumu var. İşte bayağı spekülatif gündemler falan oluyor satır aralarında. Çok böyle uzun uzun makaleler okudum ama çok anlatacak kadar böyle özet çıkartmadım. O tarafta da böyle bir karışıklık var işte. Maalesef işte geldi mi üst üste geliyor. Yani her şey şu anda kripto tarafında da ABD tarafında da pek şey değil. 86.500 seviyesini ben bekliyorum. O seviyeye geldikten sonra biraz rahatlayabileceğimizi düşünüyorum. USDT dominans tarafında 6.40. Bak burası bence çok güzel bir bölge. 6.40 seviyesi, 6.35 seviyesi falan. Bence çok özür dilerim. Yine benim bu şeylerim, esneme krizlerim başladı. Bazen oluyor işte. 6.40 seviyeleri bana çok iştah açıcı geliyor. USDT dominans tarafında o bölgeyi takip ediyorum. O bölgeye geldiği zaman evet biz işte yukarı yönlü bir hareket gelebilirin sinyalini orada alıyor olacağız. Ethereum tarafında 2800 seviyeleri bence şöyle bir 2840 2890 arası. Yani şu bölge Ethereum için çok kuvvetli destek. Yani bu bölge bizi tutarsa şu gri alan yine işte güzel bir tepki görmeyi bekliyoruz. Yani özetle çok fazla böyle bir şey yapamıyorum. Fiyat analizi yapamıyorum. Suyun birazcık fazla bulanık olduğu bir dönem. Aralık ayında bilanço daraltmasının bitmesiyle birlikte piyasalara şöyle bir para girişi olmasıyla birlikte bir rahatlama olmasını beklerim ben Aralık ayında.
Nvidia tarafı bugün belirleyici olacak. Nvidia tarafında şey kötü gelirse bilanço, o zaman işte birazcık şey olabilir, sıkıntı olabilir. Ama bilanço iyi gelirse Nvidia tarafında, Aralık ayındaki bilanço daralmasının durmasıyla birlikte piyasalara para girişi de, çünkü ABD'de işler çok karıştı. Yani şu an işte Epstein davası var, işte Trump çok fazla sorgulanıyor. Kasım ayında 2026 ara seçimler olacak. O ara seçimler dönemine kadar çok büyük bir coşku belki olmayabilir. Çünkü Trump ara seçimler, ara ara size anlatıyorum. Ara seçimler döneminde kripto tarafına çok göz kırpıyor. O ara seçimler dönemi geldiğinde varıyor o kriptoya boostlama ihtimalleri var. Ama tabii bu zamana kadar kötü mü gider piyasa, iyi mi gider? Onu gözlemlemek için henüz erken. Ama bu 86 bin dolar seviyesini ben önemsiyorum. O seviye kaybedilirse 74 bin, 73 bin seviyelerine kadar bir düşüşü biz konuşmaya başlayabiliriz. Temennim düşmemesi yönünde. Şeyim yani herhangi bir şekilde bir tarafa yakın olamıyorum. Şu an düşüş biraz daha ağır basıyor. Ama işte yükseliş tamamen bitti mi, bir daha hiç yükselmeyeceğiz mi falan gibi bu konularda da net bir cevap, net bir yorum vermek için erken. Nvidia biraz belirleyici olacak. Bugün birazcık görelim. Ama ben çok böyle bir Nvidia'dan da çok karamsar değilim. Yapay zekanın harcadığı gücü, tüketimi, enerjiyi düşündükçe kötü gelmez diye düşünüyorum. Yani benim tek endişem Nvidia tarafındaki bilanço durumu. Nvidia çünkü çok etkileyecek piyasalar. O zaman başlayacaklar car car konuşmaya. Bak yapay zekada balon varmış, bak efendim şu varmış falan. Onları hiç <laughs> görmek istemiyorum o tabloyu. İyi geldiği senaryoda içimizi karartmayalım. ABD toparlar, ABD toparlamasıyla kriptoda toparlama. En azından bir böyle bir hafif bir yukarı gitmeye başlar diye düşünüyorum. Şeyi mesela bak bir konu üzerinde kısa bir sohbet etmek istiyorum. Kripto o kadar kötü ve zor bir yer ki. Şimdi bak aylardır burada ABD hisselerini trade ediyoruz. Nispeten hepiniz gördünüz. ABD hisselerine yükseliş boyunca güzel tuttuk, trade ettik, aldık, sattık falan filan. Piyasalar düşmeden önce bir aman satalım, aman canımız yanmasın diye satış yaptık. Geçen gün işte bir alım yaptık. Biraz aşağı aktı, maliyete yaklaşınca onu da stop ettik. Baktık ki görünüm birazcık böyle bir kötüleşmeye başlıyor. ABD borsalarında bunu rahatlıkla yapabiliyoruz yani. Pat diye satabiliyoruz. Aman parayı koruyalım. Nakitte duralım. Nakitte durmak da önemli. Yani nakitte durabilmek de bir duruş sergilemektir. Ama kripto tarafında öyle değil. Kripto tarafında Satıyorsunuz. Biraz aşağı geliyor. Aman dışarıda kalmayayım. Aman alayım. Bu arada bunu ben de yapıyorum. Yani benim kripto portföyüm şu an kötü yani. Son 3 ay öncesine kadar müthiş bir performans göstermiştim o kötü düşen piyasalara rağmen ama son aylarda mesela kötü. Ben de çok sattığım işte düşüşlerden bir takım korunabildim. İşte biraz dolarda durduğum için, biraz işte stop olduğum için ama mesela sattığım şeyi çok geri aldım aşağıdan. Niye? Çünkü hep böyle bir aman boğa gelebilir, aman böyle bir piyasaları çok kaldırabilirler, dışarıda kalmayalım. Bence bu piyasanın, kripto piyasasının en zehirli, en zararlı olan şeyi bu, işte bunu biliyor olmak. ABD tarafında böyle bir şey yok mesela. Satıyorum, ne olabilir ki diyorum en fazla. Gider %20 gider, %25 gider. Bir yerden alırız falan. Ama kripto tarafında bunu hiçbirimiz yaşayamıyoruz. Bakıyorum arkadaşlarım da aynı. Hisse trade eden arkadaşlarıma bakıyorum. Kripto tarafında onlar da bir aman satıp işte dışarıda kalayım, bekleyeyim olayını çok yapamıyorlar. Yani bunu yapabilmek lazım. Bunu da böyle bir hani anlatmak istedim. Yani aklıma geldi. Ya dedim Nvidia tarafında, işte ABD tarafında ne güzel sattım hisselerim. İşte 5 hissem vardı. 3'ünü sattım. 2 tane kaldı. %60 civarı nakitteyim. İşte düşsün alayım ya da piyasa döndüğünden emin olayım, o zaman alım yaparım diyorum. Ama kripto tarafında öyle olamıyorum bir türlü. Yani öyle bir insanları kancalamışlar ki o yükseliş, o anormal volatil beklentilerle. Hastalıklı bir piyasa burası yani. Kopmamız da tabii ki çok mümkün değil ama hep söylüyorum, tek temennim inşallah kripto tarafında şöyle bir yükseliş dönemi denk gelirse gerçekten büyük oranda yani çıkmak lazım kriptoda. Ama ben biliyorum ki o kadar çok kişi bunu bekliyor ki, hatta bir tane meme var, o Toy Story şeyi, işte oyuncak içinde yükselsin satacağım. Zoom out yapıyorlar. Her yerde aynı şeyden, oyuncaktan var aslında. Herkes aynı şeyi düşünüyor. Valla bıktım arkadaşlar. Yani böyle içinizi de sıkmak, böyle uf puf ettirmek istemiyorum. Sizler de aynı şeyleri düşünüyorsunuz bence. Ama burası gerçekten insanın sağlığına oynayan bir sektör. Yani bak Nasdaq ne güzel, hiç umurumda değil. Akşam 18.30'da açılacak. 17.30'da bakacağız falan. Durum bu. Çok böyle grafik falan şey yapmak istemiyorum. İçinizi de bunaltmak istemiyorum. Genel olarak şeyimi anlattım. Şöyle bir yorumlarınıza bakalım. Japonya krizde dikkat edin. Ayı Japonya ile gelecek demiş Murat. Bakalım. Kaderim selam demiş. Beğenilere basalım dostlar demiş. Barış kardeşimizi kırmayalım. Çok değerli Barış kardeşimizin dediği gibi. Beğeni butonunu bir kırabilirsek, hazır hatırlatmış olayım burada herkes buradayken. Şöyle bir saniyenizi basıp beğeni atarsanız çok sevinirim. Kemal abi selam. AV'nin yaptığı app DeFi'de son kullanıcıda çığır açmıyor mu? Bence son 4-5 yılın haberi ama hype yapmadı.
Yusuf, ben dün AAVE'nin haberini gördüm. Bayağı iyi bir haber bence. Hatta o haberle AAVE aldım. Baktım çok yükselemiyor, sattım geri. News trading ile, haber trading ile alakalı size ara ara hatırlatıyorum. Terminal kullanan çok kullanıcımız var. Bana yazıyorlar. İşte eğitim çek falan, çekemem. Şu ortamda gerçekten hani çok fazla insanlara gelin news trade edin diye bir yönlendirme yapmak istemiyorum. Biraz toparlayınca bakmak lazım ama haber tradinginin altın kuralı piyasa bleeding, yani kanama halindeyse, yani şu an piyasa kanama halinde. Yani kapalı musluklar, yani rehin olmuş durumda şu an market. Sen gelip 1 milyon dolarlık alım yapsan bir küçük altcoin'e, o böyle anında fitil kalıp düşecek. Yani hiçbir şekilde yükselişe destekleyecek, yükselebilecek bir fiyat hareketi yok. Böyle fiyat hareketleri olduğunda, satış böyle baskılı olduğu zaman long açmayacaksınız haberlere. Çok büyük bir haber gelir. Yani gerçekten haber şudur mesela, işte ABD Hazine Bakanlığı işte AAVE'yi işte hazinesine koyacağını söyledi, sallıyorum. Böyle bir habere tabii ki gir ama piyasa kanama halindeyse habere işlem açmayın arkadaşlar. Açmayın yani. Piyasa çok böyle şey yükseliyorsa, gümbür gümbür yükseliyorsa da kötü habere mesela çok short açmayın. Piyasanın yönü neyse o yönde gelen haberlere girmek kazandırıyor. Ve haberi ilk gördüğün an terminalden girmen gerekiyor. 3 saniyeyi geçmemen gerekiyor haberden sonra falan filan. En önemli tüyo budur. Piyasa kanama halindeyse habere işlem açmayın. Dün LLI sonunda sattım, 1000 dolarda 400'den almıştım. Bir ara gaza geldim. 830'da iyi miktar ekleme yaptım. Sonra 700 seviyelerine düşmüştü. 1000 olunca hemen sattım. Oklo, Sofi ve QCOM ekleme yaptım. İyi yapmışsın Cihan. LLI benim de beğendiğim bir şirket. İlaç şirketi. Beğeniyorum. Kemal Bey, Allah rızası için şu Zcash'e bakabilir misiniz? Genel görüşünü merak ediyorum. Tüm ekip toplandık. BTC yerine alabilir mi? Eski ATH'larına gelebilir mi? Şimdi ZEC ya böyle bir şey var. Spekülasyon var. Aman işte Bitcoin falan mı olacak diye. Yani öyle şeylerin mümkünatı yok öncelikle. Orada bir rahat olalım. Dönem dönem aman şu yeni Bitcoin mi falan. Onları unutun. Biraz spekülasyon ama işte bu şeyler falan, mesela geçen gün bir haber geldi. ABD işte şey anonimliğin önüne geçen bir şey haber çıkmıştı işte. Ne olduğunu tam hatırlamıyorum ama işte o noktada mesela insanlar şunu düşünmeye başladı. Ya bak işte Bitcoin'de privacy'miz yok.
Diğer coinlerde privacy'miz yok. Ben privacy istiyorum insanlar için. Ya böyle bir meta oluşturdular bunu. Nereye kadar böyle gider bilmiyorum. Ben bu kadar yükselmiş bir ürünü almam. Maalesef keşke oradaki narratifin bu kadar kuvvetli olabileceğini görseydik. Ben bunu böyle bir hatta işte şuralardayken falan, yani bu geldi giderken şuraya alarm attım. Geç kaldık artık 120 dolarlardan ama alamadık yani. Gelirse 295 dolara, Zcash 295 dolardan alınabilir. Esnemene kurban Kemal'im, hoş geldin. Eyvallah, teşekkür ederim. Kusura bakmayın esneme için. Nvidia çok iyi geleceği söyleniyor. İnşallah. Bakıyorum. Ben de short alışkanlığı oluşmaya başladı ama tutamıyorum. Ben short sevmiyorum. Kemal abi, Nokia piyasa öncesi alım yerine geldi. Almayı düşünüyor musun? Piyasa açılsın. Stoplu bir alım yapabilirim. Bakayım Nokia'nın grafiğine şu an. Evet. O kırmış bile buraya. Yani bir açılsın bakalım. Olmadı almayabilirim. Yani çünkü tam şuradan alıp tepki almayı falan bekliyordum ben. İşte 500 şu bölge belki. 5.70'e gelirse 5.70'ten alırım. Çünkü burayı salmışsa benim için artık şeydir. 5.70 biraz daha güzel. Tam böyle bak gap'li açılmış ya burası. Zaten film burada kopmuş. Hareketin başladığı yer hiç girememiş olanlar girmek isteyebilir. 5.70 5.80 Nokia için alarm atalım o zaman, gelirse alacağız. Beğenilere bastık demişler. Müge Hanım'dan süper chat gelmiş ama mesaj yok. Şimdi gelmiş. Kemal selam, komple nakitte bekliyorum. Sen olsam neler alırdın? İhtiyacın olmayan bir para ve 50 kalmış. Miktar beni ilgilendirmiyor. TL midir, dolar mıdır onu bilemem. Ben piyasanın döndüğüne inandığım noktada alım yapmak için hakkımı şunlardan yana kullanacağım. Uniswap, Hype, Aero, küçük, çok ufak ama mesela yani işte Uniswap Aero'yu 10K alıyorsam XPL'i 3K alacağım. Ethereum, Sol, Uniswap, Aero, XPL bunları toplayıp Hype bir de Pump Fun belki duruma göre alabilirim. Yani bunlar hepsini almayabilirim ama benim için şu anda hani bugünün koşullarında Ethereum, Solana, Uniswap, Pump Fun, Hyperliquid ve XPL şu anda cazip gelenler arasında. Aster de aynı şekilde ama Aster şey oldu artık, yükseldi yani, o yüzden ona bir şeyim yok. Piyasanın dönüşünün kuvvetli olduğu ihtimal içinde 86 seviyelerini ben kuvvetli dönüş ihtimali olarak görüyorum. Yani şu trend desteği, yani dönüş olmasa bile buralardan iyi bir tepki alabileceğimizi düşünüyorum. Ki şöyle bir marjı yakalamak da hani buradan alım yaptınız. Fiyat 86.500'de alım yaptınız. 99.000'e kadar tuttunuz. Orada yarısını sattınız. Mesela Girişe de stop attınız. O zaman rahat rahat taşı bu pozisyonları mesela. Öyle bir şey yaklaşım olabilir. Benim planım o. Alımlarım stopludur. Kriptoda stopsuz işlem yapmıyorum, önermiyorum. Çok riskli bir piyasa. Piyasa gönül rahatlığıyla stopsuz alım yapıp işte uzun vadeli çok yön yukarı diyebileceğimiz bir projeksiyonumuz yok. Baktığınız zaman bakın Bitcoin nerelerden gelmiş ve artık hani son bir bacak daha insanların beklediği yükseliş dalgası gelir miyi bekleyen bir fiyat hareketi, yükseliş beklentisi var burada. Yani buralardan yapılan alımla şu bölgelerden yapılan alımla bu bölgelerden yapılan alım aynı değil. Bu bölgelerde bir para kazanmayı beklersiniz. Amacınız bir dalgayı yakalayıp para kazanmaktır. Ama uzun vadeli ben bunu her şey çok dipte artık alayım ellemeyeyim gibi bir yaklaşım olamaz. Bakalım izleyip göreceğiz. Midas 24 saat işleme açıldı, ne dersin? Midas evet gerçekten eskiden yani normalde hisse saatleri dışında şeyde bile işlem yapılmaya, işte piyasa öncesi sonrasında bile işlem yapmaya olanak tanınmıyorken Midas gerçekten çok vizyoner, müthiş bir olay getirmiş. Gerçekten tebrik ediyorum, ben de gördüm. Evet, değerli arkadaşlarım ve izleyicilerim, bugünlük bu kadar olsun. Çok uzatmayalım grafikler üzerinde çünkü dans edemiyoruz bugünlük. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenirseniz beni çok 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 mutlu edersiniz. Yorumlarınızı okuyorum. Yorumlarınızı da aynı şekilde bekliyorum. Abone değilseniz de niye değilsiniz ki? <laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın.